Son dakika gelişmesi var. ÖSYM iki bin yirmi beş Y K S sınavına katılan adayların cevap kağıtlarına erişime açtı. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi beş Y K S sonuçları bugün sabah açıklandı. Herkese hayırlı olsun diyorum tekrardan. Sonuçların açıklanmasının ardından ÖSYM sınava giren adayların cevap kağıtlarında erişimi açtı. Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan Y K S ile ilgili bütün bilgiler, üniversite kayıtları, yurt burs başvuruları, tercihlerde nelere dikkat edilmesi gerekiyor ve diğer bütün bilgileri bu kanalda bulacaksınız. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. ÖSYM sınava giren adayların cevap kağıtlarına erişimi açtı. Adayların sorulara verdiği cevaplar ve soruların doğru yanıtları ile değerlendirme sonuçlarını adaylar aday işlemleri sayfasından on gün süreyle inceleyebilecek. T C kimlik numarası ve şifreleriyle giriş yapıp ilgili sınavı ve cevap kağıdı görüntüleme ekranını seçerek sınavda kullandıkları cevap kağıdı görüntüsüne, işaretlemelerine, işaretlemelerinin optik okuyucularla okunmasıyla elde edilen yanıtlarına ve doğru cevaplara adaylar erişebilecek değerli arkadaşlar. ÖSYM aday işlemleri sayfasından cevap kağıdınızı görebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.